Zengin değildik. Çok yoksul da değildik. Ama ileride ileride dünyanın en önemli devletlerinden biri olacağımızın inancı içerisindeydik. Çünkü Atatürk döneminin de başlayan o hızlı kalkınma sürmekteydi. İkinci Cihan Savaşı'na rağmen çökmemiştik. Bizim, benim kuşağım milli mücadeleyi iyi bilen bir kuşak. Çünkü milli mücadeleyi yapanlar henüz sağdı. Toprak daha barut kokuyordu. Ailem, ben İstanbul'da Bakırköylüyüm. Bakırköy'ün işgalini yaşamış bir ailenin çocuğuyum. Onlar da işgal dönemini anlatıyorlardı. Ee, hiçbir çocuğumuz o işgal döneminin anıları gibi bir anı yaşamasınlar. Aileleri onlara bunları inşallah hiç anlatmasınlar. Ama biz bunları öğrenerek geldik. Ee, sonra işte mesela benim ilkokuldaki hocalarımdan biri milli mücadeleye gidip silahıyla katılmış bir gaziydi. Bunlar Kuvayi Milliye ruhu nedir? Nasıl bir, yani ölüyorduk, dirildik. Uçuruma gidiyorduk, geri döndük. Bunu bize çok güzel anlattılar. Şimdi bir takım böyle bir Osmanlı dönemine özlem çekenler var aramızda. Onlar sanıyorum ki Osmanlı tarihini bilmiyorlar. Yani özlemi çekilecek bir dönem değil. Osmanlı Devleti yıkılmaya mahkum hale gelmişti. Onu yıkmaya, onu yıkmaya çalışan dış güçlerin yanında yıkılmasına kolaylık sağlayan da bir iç anlayış vardı. Bu bilime karşı gelme, çağa karşı gelme, eğitime önem vermeme, ulaştırmaya önem vermeme, o koca Osmanlı Devleti'nin ana yurdu olan Osmanlı Anadolu'yu ihmal etme. Yani bakın gidin Anadolu'yu gezin, Osmanlı'dan ne kadar az eser vardır. Eserlerin büyük bir çoğunluğu, iftihar ettiğimiz eserlerin çok büyük bir çoğunluğu Selçukilerden ve Beylikler döneminden kalma. Osmanlı Devleti böyle bir sömüren bir devlet değildi, sömürülen bir devletti. Çok genişti, yönetim yetersizdi, işte çağa ayak uyduramamıştı. on altıncı yüzyıldan itibaren adım adım geriliye geriliye Avrupa'nın şamar oldu.
Şimdi milli mücadele işte bu, bu gidişi durduran, bu gidişi durduran çok kutsal bir savaştır bizim için. Ve sonunda da iki yol vardı. Bir yeniden Osmanlı İmparatorluğu'nun o işte ölüme doğru yürüyen anlayışına mahkum olmak ya da yeni bir devlet, yeni bir toplum, yeni bir insan kurmak. Cumhuriyeti, yani Türkiye'yi kurtaranlar ikinci yolu seçtiler. Doğru da yaptılar. Zaten tarihin mantığı da bunu gösteriyordu. Tarihin akışı da bu yönü işaret ediyordu. Yeni bir devlet kurdu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında bir arkadaşımız dedi ki Yunanlıların en çok ilerlediği Polatlı'ya kadar oradan yürüyerek bu savaşın cereyan ettiği yerleri gezelim, yürüyelim, dolaşalım, bakalım. İnsanlar sağ, onlardan anı toplayalım, var mısınız dedi. Biz on arkadaş. Evet dedik. İşte bin dokuz yüz kırk sekiz yılı yirmi Ağustos'unda Ankara'dan Polatlı'ya trenle gittik. Polatlı'da indik. Kartaltepe'nin eteğinde henüz daha siperler durmuş, dur, duruyordu. Yani dua ve vefasızlığımız o siperleri henüz silmemiş. Orada duamızı ettik şehitlerimize, yola çıktık. İşte onuncu günü yirmi dokuz Ağustos gecesi e, Dumlupınar abidesine ulaştık Afyon'da. Başımızı o taşa koyup uyuduk. Dünyayı dize getirmiş bir milletin çocuğu olmanın, bir çocuğu olmanın inanılmaz gururu içindeydik. Geleceğe çok büyük bir güvenle bakıyorduk. Yani zengin değildik, çok yoksul da değildik. Ama ileride, ileride dünyanın en önemli devletlerinden biri olacağımızın inancı içerisindeydik. Çünkü Atatürk döneminin de başlayan o hızlı kalkınma sürmekteydi. İkinci Cihan Savaşı'na rağmen çökmemiştik. Şimdi yolda işte o dönemi yaşamış tanıklarla konuştuk. Kimi bu savaşlara katılmış, kimi sadece tanık olmuş, kadınlar, erkekler, gençler, yaşlılar. Benim o tarihte başlar anı toplamam. Oradaki bir Anadolu annesinin sözünü de aktarmadan geçmeyeyim. E, dedi ki biz işte böyle yana kavrula ordumuzun taarruza geçip de bizi kurtarmasını bekliyorduk. Sonra bir gün şu gösterdi, işte şu çeşmenin ardından başı kalpaklı süvariler rüzgar gibi geçip gittiler. Anladım bizimkilerdi. Köye dedi çığlığı bastım. Kemal'in askerleri. Bu, bu Kemal'in askerleri değil mi? Benim içimi titretmişti o zaman. Yani çok halktan bir insan. İşte Gazi'nin demiyor, başkomutanın demiyor, paşanın demiyor, Kemal diyor. Canından birinden bahseder gibi. O Kemal'in askerleri deyimini böyle ben birkaç yerde anlattım. Çok da kullanılır oldu.
Ben de düşündüm keşke Kemal'in askeri olsaydım diye. Ee, artık tarihi geri çevirmek mümkün olmayacağına göre Kemal'in askeri gibi çalışsam diye düşündüm. İşte milli mücadeleyle ilgili her şeyi toplayayım. Milli mücadeleyle ilgili her şeyi toplayayım. En doğruyu bulayım. Bunu ne yapabilirim? O zaman bilmiyordum bunu ne yapacağımı. Oyun mu yazmalıydım? Bir bilim kitabı mı yazmalıydım? Anılarımı derleyip onları bir demet olarak mı sunmalıydım? Bir kararım yoktu ama bu çalışma sürdü. Ve yaşayanlardan anı topladım. Eski dergileri, kitapları anlat, topladım. İşte sonra daha genişlettim. Ee, o dönemle ilgili bütün yerli yabancı bütün kitapları topladım. Haritalar topladım, fotoğraflar topladım. İşte savaş alanlarını dolaştım. Ne bileyim Polatlı'da Yıldıztepe'ye çıkıyorsunuz. Daha siperlerin izleri duruyor. Elinizi toprağa daldırırsanız avucunuza şarapnel parçaları geliyor. Onları da topladım. Tüfek parçaları neler. O zamanlar şunu gördüm. Bu bir avuç Anadolu insanı emperyalizme karşı, dünyayı dize getirmiş emperyalizme karşı belki bilinçsiz bir tepki gibi, belki çok derinden gelen bir içgüdüyle bir karşı durmaya başladı. Yani bir avuç insanın karşı durmasını hem Batılılar hem İstanbul yönetimi çılgınlık olarak niteledi. Yani bir, bir avuç Türk ne yapabilir ki diye. Ama sonra baktılar ki bu bir avuç Türk giderek bütün bir millet olmaya başlıyor. Emperyalizmin kendisini mesela Fransızları yeniyor, evire çevire yeniyor. Emperyalizmin donattığı Yunan ordusunu yeniyor. Bunun bütün taarruz azmini bile yok edebiliyor. O zaman da bunu övgü olarak ya bu Türkler ne çılgınmış dediler. Mesih bana işte hem olumlu hem olumsuz anlamıyla milli mücadelenin bir özeti gibi gelmişti bana. Önce öyle küçültmek için kullandılar, sonra övmek için kullandılar. İşte o özeti kullanmayı çok istedim. T R T'ye Kurtuluş dizisini verdiğim zaman adı çok Çılgın Türkler'di. Ee, işte böyle bir daha çok müsamere zevki taşıyan yönetim kurulu üyeleri demişler ki ya çılgın kelimesi Türkler için kullanmayalım, şu kahraman Türkler diyelim demişler. O zaman ben bu ismi geri aldım. İyi ki de almışım. O Kurtuluş oldu. Romanıma da kaldı o isim. Şimdi işte bu isimle okunuyor.